Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bugün kanola ekiminin ilk tarlasındayız. Evet, hassas ekim mibzeriyle ekiyoruz. Her türlü ayarını yaptık şu anda. Bakalım inşallah sonuçlarını güzel alırız. Gördüğünüz gibi tarlamızı çok güzel hazırlıyoruz. Kanola tezekli tarla istemiyor. Sadece arka kapatıcılar, teller kapatıyor yani. Balta ayakları deriz. Balta ayakları toprağa batmıyor bile. Yüzünde gidiyor sadece. Geçen senelerde bir elli dönüm kadar kanola ekimi yaptık deneme amaçlı. Bizim bu bölgemizde tek e, biz denedik. Kendi köyümüzde diyelim. Memnun kaldık. Ayçiçeği gibi değil. Yani bizim buralarımıza yabani hayvan zararı oluyor, domuz zararı oluyor. O yüzden kanolaya herhangi bir zararda bulunmadıkları için e, domuzların olduğu yerler, işte verimsiz çal topraklarda denedik. Oralarda da iyi verim aldığımız için bu sene biraz daha dönüm ve de dekarını da yükselttik. İnşallah geçen senekinden daha da iyi, daha da iyi bir verim herkesle birlikte biz de alırız.